Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Serpent ismindeki deniz yılanlarını arıyoruz. Daha öncesinde ufak bir video için giriş yapmıştım ben. Ama orada kaydı başlatmayı unutmuşum. Yani başlatıp sanıyordum ama kayıt girmemiş devreye. O yüzden o kısımlar kesilmiş. Ben şuradan şöyle bir tur attım, gezdim. Yılan şurada bulmuştum bir tane. Bir de diğer yerlerde bulabileyim diye dolaştım biraz. Başka bir yerde yılan denk getiremedim şu bölümde en azından. Onun dışında yolda yine şu çitinleri buldum. Topladım. Zaten bunun videosunu çekmiştim ayrıca. Onu da bunun içine ekleyeceğim bu videonun içerisine. Yılan ararken çitin bulmayla alakalı. O şekilde videoyu devam ettireceğiz. Ben şimdi tekrar şu yılanı bulduğum bölgeye bir geri gideyim. Bakayım yılan orada mı şu anda. Sonrasında yine eve geçeceğim. Evden zıpkın yapacağım. Bunlarla zıpkın yapılıyor. Zıpkın yapacağım. Ondan sonra yine şey yapacağız. Yılanın oraya geçip toplayacağız. Çünkü yılanı suyun içinde öldürürseniz etlerini alabiliyorsunuz. Ben öldürmüştüm bir tane, denk gelmişti. Fırtına vardı. Zıpkında olmadığı için öldürmek zorunda kaldım. Öldürmüştüm. Sadece etlerini alabildim onun. Diğer dropları suyun altına gömülüyor. Alamıyorsunuz. Zıpkınla kenara çekeceğiz onu. Neyse, ben videoları birbirine editleyeceğim. Zıpkını yaptıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Geze geze Modra doğru gideyim bari orayı açayım demiştim. Yolda giderken serpent denk geldi. Eve, eve uğradığım için şey de yaptım zaten. Hemen şuradan göstereyim. Bununla şöyle yakaladık. Sonra dümenle o kendi otomatik çekiyor onu. En yakın kıyıya gitmemiz lazım. Gerçi burada yakın kıyı da bataklık sanırım ama yapacak bir şey yok. Kurtuldu mu? Kurtuldu maalesef zıpkından. Geri dönelim, onu alalım. Bazen böyle zıpkından çıkabiliyor. Çitin adası spawn oldu gene buraya. Buradan da yine çitin toplayarak bu zıpkını yapabilirsiniz. Önce şu yılanın olanı bir hesabımızı kapatalım. Sonra yine bu çitin adası gelip çitinleri toplarız.
Bu arada yılan nadir denk geliyor. Haritada bayağı bir gezmeniz gerekiyor. Bayağı sıkıntı. Uğraştırıyor en azından. Bu arada bulduğunuz zaman da direkt okla öldürmeyin. Okla öldürürseniz sadece eti kalıyor suyun üstünde. Diğer parçaları suyun altına gömülüyor, alamıyorsunuz. Zıpkınla yap-, tutmanız gerekiyor. O yüzden ben de zıpkın yaparak geldim. Yine zıpkının yapılışını da size göstereceğim bu videonun devamında. İlk önce şu yılanı kaybetmeden alabilirsek. Ne tarafa gitti o? Demek şurada görünmüştü ama. Rüzgar da şansa orada. Rüzgar tersten geliyor şansımıza. Neyse şimdi biraz daha yaklaşalım. Zaten o bize saldıracak. Bize saldırınca ona zıpkını vuracağız. Buraya gelir misin? Sana rüzgar yok, gidemiyoruz onun yanına. Evet, şu an bizi görmesi lazım. Görmekte ısrar ediyor. Ben onu gördüm ama gördü. Tamam, sapladık. Hemen şuradan fazla hızlanmadan gideceğim ben. Çünkü hızlanınca yine kopar falan. Evet, vurmaya başladı. Şu an altımızda. Birazcık rüzgar alalım şuradan. Şu, en azından şu kıyıya gidelim. O tekrar kurtulmadan önce ya da o bizi batırmadan önce yılanı kıyıya çıkarıp öldürmemiz lazım. Zaten biz çıkınca zıpkın onu kendisi çekecek kıyıya otomatik. Toprağa çıkarttıktan sonra onu keseceğiz. Tabii o bizim zıpkını yine kırmazsa. Şu an için hala zıpkın bağlı. Onu sık sık kontrol edelim. Gayet de fazla vuruyor. Allah'tan geminin canı bin. Hemen kırılan bir gemi değil. Daha küçük gemiyle gelirseniz bayağı bir sıkıntı yaşarsınız burada. İyi, şuraya. İyi, burada bataklık değilmiş. Şuraya ortaya doğru ben gemiyle geçeyim. Onu şurada harcarız. Tabii kopmazsa. Şöyle araya bir geçelim. İyice yanaşayım ki suda yüzerek zaman kaybetmeyeyim. Arkamdan gel bakalım. Yılan şuraya çekeceğim. Hayır, kaçıyor. Kaçma, kaçma, kaçma. Tamam, güzel. Yine yakaladım. Şuradan bunu kıyıya çekmemiz lazım. Buraya gel. Gel buraya.
İyice şöyle gelsin. Şunu şöyle hemen buzlokla vuralım ki kaçamasın. Güzel. Topladık malzemelerini. sekiz tane yılan pulu verdi. altı tane yılan eti verdi. Bazen de şansı diye diğer şeylerde olduğu gibi kafasından veriyor. Yılan kafası veriyor. Şu an yılan kafası vermedi bize. Diğer denemelerde artık bakarız ona. Şimdi ben şuradan bir tezgah yapıp şu tekneyi tamir edeceğim. Çünkü bu şekilde bir daha yılan denk gelirse sonumuz olmasın. Tamam, bir atölye kuralım. Dev de geliyor. Onu da hemen öldürelim. Tamam. Bu arada buzlok gerçekten çok işe yarıyor. Buzlokla buralara gelmekte fayda var. Özellikle yılan için buzlok kullanmak hakikaten güzel oluyor. Hemen şu biz de şuradan geri çıkalım. Nerede görmüştük o çitini? Şu arkada bir yerdeydi sanırım. Aynen, tam arkamızda. Şöyle artık dönebiliriz. Bak taş atmayın ama daha yeni tamir ettik ya. Neyse ben bunu geri çıkartmaya devam edeyim şu şekilde. Şuradan uzaklaşalım. Şu ileride geriye çeviririm. İnatla da gelmeye devam ediyorlar. Bu arada ben bundan önce kayıt almıştım. Yani bir, bir tane hatta yılan öldürmüştüm. Yine çitin farm yapmıştım. Şurada bizim evimizin önünde yılan vardı. İlk oradan başladım. O yılanı öldürdüm. Sonrasında aşağılara doğru biraz gezinti yaptım. Şurada göstereceğim. Şöyle şuralardan gezdim. Yine oralarda yılan aradım. Yılan ararken çitin buldum orada. Bayağı bir çitin buldum yani. Zaten bir tane tepeden nereden baksanız bir elli altmış tane çitin alıyorsunuz. Ben üç dört tane tepe buldum. iki yüz küsür çitin toplamıştım ben. Sonra eve giderek zıpkın yaptım bir tane. Sonra tekrar zıpkınla geri çıktım. Çıkmışken de bu tarafa gelecektim zaten. Dedim bari Modra gideyim. Modra doğru yol açarken en azından o arada yılan da bulursak toplarız diye zıpkın aldım yanıma. O şekilde bir düzen kurmuştum ki buradaki şey gitmiş sanırım. Çitin yeri vardı burada. Suya batmış. Onlar canlı yapıda olduğu için kalıcı olmuyor. Suya batıyorlar sürekli. O şekilde de bilginiz olsun. Siz üstündeyken zaten sarsılmaya başlıyor, titriyor. Titrerken de suya batıyor belli bir süre sonra. O yüzden hızlı şekilde çitinleri toplayıp oradan ayrılmanız lazım.
Şu an başka da şu an görünen çitin yok. Batmış oldu. Burada daha demin vardı. Neyse biz de yola devam edelim. İleride çitin bulduğumuzda ben tekrar kaydı devam ettiririm. Evet arkadaşlar. Yılan aramaya devam ederken bu bahsettiğim çitin adalarından buldum yine. İki tane var hatta, bir solda var bir sağda var. Rüzgar karşıdan geldiği için bayağı hızımız yavaş oluyor. Zaten azıcık bir yanaşalım. Sonra tekneden ineceğim. Şu kadar yeterlidir. Bunları normal kendi kazmanızla, herhangi bir kazma olur. Böyle kazmayla bunları kazdığınız zaman içinden çitinler çıkıyor. Ve kıpırdıyor gördüğünüz gibi. Canlı bir yapıda olduğu için bu şekilde depremler oluşuyor. Bakalım duracak mı? Durdu. Tamam. Eğer durmazsa tekne, hemen bir teknenize geri dönün. Çünkü durmadığı zaman suyun altına geri batıyor. Mesela şu an durmayacak bu. Ben hemen tekneye geri döneyim. Çünkü batmaya başladı. Yanlışlıkla aktif ettim. Gördüğünüz gibi suyun altına gömülüyor. Biz şöyle yine ilerlemeye devam edelim. Ben şuradaki evime doğru gideceğim. Zaten az evvel şuralarda sanırım yolda bir yerde şu civarlarda kesmiştik yılan. Sonra ben aşağı doğru indim. Buldum orayı. Keşfettim. Modern olduğu yer. Modern olduğu kocaman bir dağ. Büyük büyük bir dağ. İlk defa bu kadar büyük bir dağ gördüm bu haritada. Şurası yine büyüktü de bu daha da büyük şey olarak. Alan olarak. üç tane de yumurta var sadece. Şuralara bakmadım, belki burada da vardır ama şu baktığım yerlerde üç tane yumurta bulabildim. O yumurtaları da yine gittim Molur'un yanında koydum. Burada şurada yeni bir yeni biyom var. Sisli topraklar. Şu an orada herhangi bir yaratık yok. Güncellemelerle oraya yeni yaratıklar ve madenler eklenecekmiş. Şu an için normal boş halde duruyor. Ben gittim bu Molur'un yakınında bir yere küçük bir kulübe yaptım. Oraya işte şimdi eve dönüyorum. Birazcık portal malzemesi alıp gidip oraya portal koyacağım. Sonra daha sonra, daha sonra gittiğimiz zaman rahat gidip gelelim diye. Ki zaten ben şeye gideceğim için ilk önce biraz ovada takılacağım için onun için zamanım var. Onu ben bir ara gidip oraya portal bırakırım. Yine aynı şekilde o portaldan bir tane de evimize bırakacağız. Daha sonrasında dördüncü boss kesmeye giderken portalı kullanarak hızlı şekilde gideriz. Yumurtaların orada çıkması güzel oldu. Bir de taşınmak zorunda kalmadık. Gerçi ben şuradan taşıyacaktım. Burada bayağı bir yumurta var. Buradan gemiyle şuraya kıyıya, kıyıya kadar buraya indirip ya da direkt şuraya indirirdim. Buradan kıyıyla götürebilirdim gemiyle. Ama tabii uğraşmam, uğraşmadık. Hemen kolay şekilde buradaki keşif yaparken buldum. O yüzden sıkıntı çıkmadı.
Şimdi ben birazcık eve doğru gideyim. Daha sonrasında evden nasıl yapıldığını göstereceğim bu şeyin, zıpkının ve bıçağın nasıl yapıldığını göstereceğim. Evden gösteririm onları. Şu hafiften birazcık sağa gideceğiz. Videoyu oraya aktarıyorum tekrar. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu çitin olayını gösterecektim ben. Burada mıydı o? Bakın yok, şu ilk şeyde. Tezgahta. Tezgahta şu derinlikler zıpkını, şu alet. sekiz kaliteli odun, otuz çitin, üç tane deri hurdasıyla üretiyorsunuz. Herhangi bir level yok bunun. Direkt level birde geliştirilmiyor. Yine aynı şekilde şurada da bıçak var. Bu bıçağı dört kaliteli odun, yirmi çitin, iki deri hurdasıyla yapabiliyorsun. Hatta bu bıçağı hemen yapayım ben. dört kaliteli odun, yirmi çitin. Şuradan malzemeleri ben üstüme alayım. Şunları aldım. Nerede? Şuradan kaliteli odun aldım üstüme. Şuradan da çitin alalım. Hemen o bıçağı da yapalım. Zıpkını yapmadım zaten, zıpkın bende var. Tekrardan gereksiz yere yapmaya gerek yok. Şu bıçak nerede istiyordu başka? Ha, yirmi çitin. Çitin eksik. Şuradan çitin alalım. Şuradan da derinlikler usturasını üretelim. Yine eklendi. Bunu da yine geliştirmesi sadece çitinle yapılıyor. Geliştirmeye devam edelim çitinle. Bir daha geliştirelim. Bir seviye daha otuzla geliştiriliyormuş. Onunla da geliştirelim hemen. Biraz daha çitin alalım. Şu şekilde. Evet, en yüksek kalitesi dörtmüş onun da. Dördüncü kalitesinde şimdi bıçağı görelim. Kesme, delme on beş on beş. Bloklama gücü, savuşturma gücü, savuşturma bonusu, yere serpme, arkadan bıçaklama. Tekerlek tekerlek kullanılan bir görünüş güzel olan bir bıçak. Şu şekilde elimize takalım. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir görüntüsü var. Pek oyunda bıçak kullanmıyorum ama kullansaydım görüntü olarak bunu kullanırdım. Yine bunu da yapmışız artık. Dursun burada kenarda. Biz yine normal kılıç kalkan devam edeceğiz. Bu videoda bu kadar olsun. Hem yılan avlamasını gösterdik hem çitini gösterdik. Bu şekilde değişik güzel ve içerik oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki video muhtemelen ovada geçecek. O yüzden ben biraz daha kasmam lazım. Biraz daha yemek yapmam lazım. O yüzden şimdilik videoyu burada bitiriyorum. Herkese iyi oyunlar.